Bali'deki en meşhur kapıya gidiyoruz. Tapınak aslında da o kapıda fotoğraf çekiliyor. Ama çok soğuk.
Saat çok erken.
Bizim Karadeniz köy yollarına benziyor ya. Şu an Trabzon'da köye çıkıyor gibiyim ha.
Evet.
Neler giydik. Etek ve işte.
Bu ne ya? Etek var, etek giydiriyor. Zaten uyuyordum, yoruldum ya.
Sen istedin buraya gelmeyi. Evet. Aynen. Buranın şeyi bu. Altında ayna var kadının elinde. Böyle çık. Burada sıra var. Tören için geldik öyleler. Fotoğraf çekimini yarıda kestik. Burada fotoğraf çekilmek için size bir sıra numarası veriyorlar. Ardından buradaki kadına, elde telefon olan kadına bağış yapıyorsunuz. Bağış yaptıktan sonra telefonunuzu veriyorsunuz ve o size telefonun altına ayna tutarak burada güzel bir fotoğraf çekiyor. 5 farklı pozu var.
O seviye, o seviye.
Yani 5 tane farklı poz verebiliyorsunuz.
Arkadaşlar bu tapınağın kadınların omuzları şu şekilde kapalı olması gerekiyor. Bunu almadan ya da tişört giymeden hiçbir şekilde giremiyorsunuz. Uzun etek dahi olsa bunu veriyorlar. Diğer tapınaklarda uzun eteğin olunca vermiyorlar. Bilginiz olsun. Onun dışında bu tapınağa kadınlar özel gündeyken, regliyken giremiyor. Hiçbir şekilde kapıda özellikle soruyor. Bunlar önemli bilgilermiş.
Şu kapıda fotoğraf çekilmek için kaç saattir bekliyoruz.
Yani 2 saat oldu.
Abi çok gereksiz değil mi ya? Ha?
Ya onlar çekince güzel oluyor.
Sen çok istedin. Senin yüzünden geldim.
Normalde bir esprisi yok bence.
Hiçbir esprisi yok ya. Sadece şurada şunu yapmak için sıra numarası veriyorlar ya. Şaka gibi. Bu saatte gelseydik yine aynı beklerdik yani.
Daha çok beklerdim.
Evet arkadaşlar, 4 saat bekledikten sonra o meşhur fotoğrafları çekilebildik. Biraz romantik çekildik, biraz tek tek çekildik. Zaten çift olarak 3 çekim hakkı veriyor. Tek olarak da yine 3 veya 4 de verebiliyor. Olmadığı zaman zaten yönlendiriyor. Tekrar çekiyor. Ortaya geç falan filan diyor. Yani işte bakalım. Değdi mi bu kadar 4 saat beklememize? Bence değdi. Zaten güzelliği de o pozun verilmesi bence. O pozların verilmesi.
Dönüyoruz. Sonunda fotoları çekildik ha. Yılan meyvelerimizi de aldık. Snake fruit. Küçük dikenleri var üstünde. Elinizi acıtabilir.
Bakayım. Aa evet.
Bilmiyorum, ben sevdim bu meyveyi.
Değişik bir tadı.
Yılan diye herhalde. Kul gençliği ha. Tirta. Water. Tirta'nın anlamı water, suymuş. Tirta Empul. Tirta Ganga. <laughs> We went to Tirta Empul. This is Tirta Ganga.
Oradan gidelim gel.
Nice. Ne güzel tapınak yapmışlar ya. Değişik bir tapınak. Balıklar var. Havuzlar var. Oo, büyük balıklar var. Böyle bir ortam var. İnsanlar fotoğraf çekiliyor. Yani güzel. Serin, ferah. Böyle bir tapınak. Tapınakları güzel yapıyorlar. Şurada o kadar büyük havuz var. Geldiniz burada yüzüyorsunuz ya. Geç. Domuz mu bu? Domuz.
Geçemem. Geçemem.
Havuzun uzaktan görüntüsü. Gel. Yani bir kendi başına hareket edemiyorsun hiç.
Bacağım sakat zaten.
Hadi.
Ya sakat bacakta neler yaptım ya.
Taşların arasını siliyorlar. Bunlar ne ya?
Yine o şeylerden, çivilerden işte.
Bunlar ne? Evet, başka da bir şey yok.
Yok dedim sana.
Gel.
İlla geleceğim.
Şurada bir şey var. Anıt mezarı gibi. Çıkmak istiyor musun? Nasıl bir ortam be? Nasıl bir yere geldik be?
Yorumun nedir?
Çok iyi. Dünyanın en iyi beach partisi. Beach party diyorum. Havuz ve beach partisi olabilir.
Güzel, harika.
Her bölümü ayrı canlı. İnanılmaz bir yer. Burada deniz. Dalgalar fena. Oo, bayan makaralar.